Hello, nasılsın? Lee, Lee? Spiritual father, Bishop.
Sayın arkadaşlar, sizleri Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm bu topraklar için canını vermiş şehitlerimizi anmak için bir dakikalık saygı duruşu. Saint Pierre Bayramı Hristiyan alemi için çok önemli olan bayramlardan biri. Çünkü Saint Pierre yani Aziz Petrus, İsa'nın 12 öğrencilerinden biridir. Aziz Petrus ve Paulus Yeruşalim'den Antakya'ya geldiler ve ikisi burada bir süre yaşadılar.
Peder ve Oğul ve Kutsal Ruhun adına. Bunu seninle ve Kutsal Ruh'la birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.
Hoş geldiniz tekrar söylemek istiyorum ve hala burada toplandığı hemen anlayacağız Antakya'nın önemi ne kadar büyük olduğunu vardı.
Primo motivo era il crociosa era effettiva.
Antakya'da çok azınlık, çok farklı dinler beraber bir araya geldiği için farklı kültürler, farklı bakış açısı beraber yaşamaya devam edebilsinler.
Ad Antakya tutti devono sentirsi a casa loro.
Antakya'da herkes kendi evinde gibi hissetmesi lazım.
أيها المتقدمان في
Öğretmek, görmek, okumak için, anlamak için elçilerin işlerini
فآس إلى أنطاكيا.
روح القدس الإله الواحد آمين.
Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'a yücelik olsun, tek Tanrı'ya. Amin.
Size kendi esenliğimi veriyorum. Ben size dünyanın verdiği gibi vermiyorum. Yüreğiniz sıkılmasın ve korkmasın.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver.
Şeye kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.